Bu sefer çözülmüş bir fotoğrafa bakacağız. Yaklaşıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şurada çok açık net bir insan, gülen bir Temel Reis. Temel Reisimiz var. Bunun yalnız gördüğünüz gibi bir gözü var. Gayet gülüyor bu, güldüğüne göre demek ki altını bol. Fazla bir altın var. Temel Reis direkt gördüğünüz gibi karşıya bakıyor. Baktığı yer. Bakın. Bu bir. Ondan sonra ikinci olarak burada bir kertenkele gibi bir hayvan, yılan, yılan da diyemeyiz yani. Yılan düz, onu gayet düz ve uzun şekilde kıvrımlarıyla çizerler. Şurada gözü olan kertenkele tarzı bir hayvan direkt yine aynı tarafa bakıyor. Temel Reis aynı tarafa bakıyor. Şurada aşağıda yeşille çizdiğim bir çizgi var. Çatlaklar. Bu büyük ihtimalle doğal değil. Bunu bilerek oluşturmuşlar. Bu ya bu etraftaki derenin çizimi ya da bir dağ arası. Örneğin mesela şu yeşil şu şekilde şuradan şuraya kadar yuvarlak desek burası bir dağ ve dağın etekleri etrafı onu gösteriyor olabilir. Ama çizime baktığınız zaman düz ve sabit uzun bir çizgi olduğundan dolayı dere olma ihtimali çok yüksek. Şimdi şurada iki taşa daha dikkat etmemiz lazım. Şöyle biraz daha fotoğrafı kaydırayım. Şimdi şurada iki tane şüpheli taş var. İkisi de bir insan başı gibi. Şunun gözü de var. Bakın burada yatıyorlar. Bu da bu tarafa doğru bakıyor. Bu da şu tarafa doğru bakıyor. Yalnız burada şimdi bu fotoğrafı çeken kişinin şuraya geçerek bu ok işaretleri yönü tarafına bakması lazım. Gördüğünüz gibi resimler çok net. Buradan baktığında burayı işaret ediyorsa eğer bu kafalar bunun şu etrafında şuralarda mezarlar var demektir. Şu kafanın şu yanında bakın burada da zaten bir boşluk var. Bu kafanın şu taşın şu altında da şurası da mezar demektir. İki tane burada net mezar görünüyor. Kaya da zaten gayet büyük ve uygun üzerine define işaretleri koymak için. Buraya gösteriyorsa buradan, göstermiyorsa şu baktıkları taraf karşıya doğru bakmamız gerekiyor.